Deniz anlatıyor mu beni sana? Hatırla adımı koylarında. Hala mı uzaktayım yoksa yanı başında, kalbinde güzel uykuda. Deniz anlatıyor mu beni sana? Hatırla sesimi dalga dalga. Sularda esen yel ben miyim ki? Sor suyun rüzgarına. Sularda esen yel ben miyim ki? Sor suyun rüzgarına.
Dudaklarımı kanatırcasına ısırıyorum günlerdir. Her sözcük dilimin ucunda küfre dönüyor çünkü. Bir gök gürlese bari diyorum. Bir sağanak patlasa. Bitse bu sessizlik. Bu kirli yapışkanlık bitse. Ama bir tufan az mı gelir yoksa yine de? Yırtılan ve parçalanan bir şeyler olmalı mutlaka. Hiç durmadan yırtılan ve parçalanan bir şeyler. Oysa ne kadar sakin bu sokaklar ve bu kent. Ne kadar dingin görünüyor bana şimdi gökyüzü. Gidenler nerede kaldılar? Özledim gülüşlerini. Bir kenti güzelleştiren yalnız onlardı sanki. Onlardı çocuklara ve aşka ölesiye bağlanan. Kadınları güzelleştiren herhalde onlardı. Tükürsem cinayet sayılır diyordu birisi. Tükürsek cinayet sayılıyor artık. Ama nerede kaldılar? Özledim gülüşlerini onların. Gülüşlerini özledim.
Deniz anlatıyor mu beni sana? Hatırla adımı koylarında. Hala mı uzaktayım yoksa yanı başında, kalbinde güzel uykular. Hala mı uzaktayım yoksa yanı başında, kalbinde güzel uykular.
Uzun uzun bakıyorum kıvrılan sokaklara. Tek yaprak bile kıpırdamıyor nedense. Ve tek tek söndürülüyor ışıkların, ışıkları varoşların. Alnı, alnımı kırık bir cama yaslıyorum, kanıyor. Kanımın pıhtılarında güllerin serinliği. Ve fakat bir cellat gibi yetişiyor pusudaki, dilimin ucunda küfre dönüyor her sözcük. Yaşamak neleri öğretiyor, düşünüyorum. Okuduğum bütün kitaplar paramparça. Çıkıp dolaşıyorum akşamüstleri bir başıma. Bir uçtan bir uca. Yalnızlıklar oluyor bu kent. Bulvar kahvelerinin önünden geçiyorum. Sarmaşık aydınlıklar, arabesk hüzünler. Bir gazete sayfasında sere serpe bir bostan. Sesler gittikçe azalıyor, kuşlar azalıyor ve zaman yolun düşse vurulduğum yere kızgın bir halka oluyor boynumda o sokak. Hüznü yalnız atalarımız duyuyor artık. Biz çoktan unutmuşuz böyle şeyleri. Ama içimde bir sırtlan, dalgın, sırtlanın dalgın duruşu ve dilimin ucunda küfre dönüyor her sözcük.
Bir bütün aşkım ben, haydi böl beni. Dağılsın.